Arama yapan dalgıç ekibi. Beni duyuyorsanız dinleyin. Hızlı hareket edeceğiz. Mümkün olduğu kadar hızlı. Elimizdeki şu anda sondalarımız Sayın Bakanım çıplak elle kullanılmaktadır. Bu çıplak elle kullanılma sebebi de aşağıda bir nesneye ya da bir cesede, istediğimiz bir cesede rastladığımızda hissetmek için alüminyumdan yapılmış bir sonda çeşidi. Boşluk bırakmadan taramaya devam etmektedir. Bir köpek kendi imkanlarıyla bir kayanın üzerine ezansiyelimizi var şu anda. Şimdi dalgıç arkadaşlarımız oraya gelecek. İtfaiyenin teleskopik bombu aracıyla bu köpeğin kurtarılma çalışmasını göreceğiz. Şu anda sol tarafta liberatörümüzle dağ arama kurtarma ekibimiz yukarıya halat bırakmak geldi. Güvenli bir şekilde köpeği suya düşürmeden, panikletmeden bombu aracımıza almak üzereyiz. Şu anda sol tarafta Sayın Bakanım hava hattı çekildi. Şu anda mahsur kalan, yürüyemeyen, baygın olan bir personel vasıtasıyla aşağı indirerek güvenli alanlara o şekilde sevkini sağlıyoruz. En arkada şu anda itfaiyemiz yan tarafta taşkına maruz kalan bölgedeki suyu tahliye çalışmaları başlatmaktadır. İtfaiye motopompayı kullanarak bu tahliye çalışmalarını başlatmıştır Sayın Bakanım. Devam etmekte. Şu anda sedyemiz güvenli alana geldi. Burada mahsur kalan vatandaşımızı ümit araçlarımıza teslim ederek hastaneye sevkini sağlamaktayız. Şu anda sol tarafta Sayın Bakanım yürüyebilen, kendinde olan bir vatandaşı dilerseniz çözümleri çalışmalarını. Orada da itfaiye aracımız var. Oradaki alanı gösterdik.
Alan evdeki kişiler sepetle, sedye sepetle bunları sahadaki güvenli alanlara tahliyesini başlatıyoruz. Şu anda köpeğimize ulaştık dalgıçlarımız. Tırlı paletli aracımız şu anda alana girmek üzere. Sağ tarafta bir aracımız var. Araçta bir tane mahsur kalan bir vatandaşımız var. Onun alınması ve araca teslim edilmesi. Evet Sayın Bakanım, sağ tarafta beyaz araç. Canlı olan, mahsur kalan vatandaşımızın alınıp araca teslim edilmesi yapılacak. İnsanların kıyıya konulması, kıyıya atılması imkansını sağlıyoruz. Yine sahil güvenlik helikopterlerimizle mahsur kalan alanlarda kurtarma çalışmalarını havadan yapmaya çalışıyoruz. Şu anda cesedi arkadaşlarımız çıkartıyor. Cesedin mahremiyetini korumak amacıyla etrafına bir bez çekerek cesedin mahremiyetini sağlamaya çalışıyoruz. Bu cenazenin kapalı alanlarda bu durumları hava yatları kurarak, sel hattı diyoruz. Sel hatları kurarak onun kurtarılmasını sağlıyoruz. Yine boşluk bırakılmadan dalgıç ekiplerimiz arama faaliyetlerine devam ediyor. Karşıda Sayın Bakanım görüyorsunuz paletli bir özel aracımız var. Su ve taşkın alanlarında kullandığımız bir araç. O da şu anda alana girmek üzere. Şu anda ikinci ve üçüncü yaralıya ulaştılar. Şu anda cenazemizi yukarıya doğru hava yattığıyla çıkartıyoruz. Daha sonra bunu sağlık personeline teslim edeceğiz Sayın Bakanım.
Nerede? Yok ya, burada. Trabzon'da. He, aferin sana bak, resmini aferin.
Evet, ikinci canlımıza da ulaştık. Şu anda botumuz hastaneye sevk etmek için bölgeye hareket etti. Buradaki canlımızı aldıktan sonra sağlık ekibi
Personel, 300 araç, hava araçları, deniz araçları yani sahil güvenlik, helikopter, DSİ, orman, birçok birimle burada Trabzon Belediyesi, Valiliği, Vakfıkebir Belediyesi, burada birçok birimle ortak tatbikat yapıyoruz. Şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye bir afet bölgesidir. Bunu ısrarla söylemeye çalışıyorum. Ve bizde deprem, sel, taşkın, kaya düşmesi, çığ, orman yangınları, bütün bunları ve benzer sanayi ve endüstri kazaları, bütün bunlarla karşılaşabileceğimiz bir afetler zincirine muhatap olabiliriz. Bunlarla da son 2 yılda Elazığ'dan başlayan, Malatya'dan başlayan, Giresun Dereli'de devam eden, Rize'de devam eden, ardından Artvin'de devam eden, Arhavi'de, ardından İzmir depremiyle devam eden, ardından Van Başkale'de devam eden ve yine ardından aynı şekilde Muğla ve Antalya'daki orman yangınlarıyla devam eden ve yine Kastamonu, Sinop, Ayancık ve Bartın'da devam eden birçok farklı afeti de peşi sıra yaşamış bir ülkeyiz. Daha dün Ağrı'da, bu gece sabaha karşı da Kars'ta merkezde bir köyde yine bir sel afetiyle karşı karşıya, mevzi de olsa bir sel afetiyle karşı karşıya kaldık. Üç vatandaşımız, ikisi çocuk olmak üzere hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. O ilin üniversiteden, valilikten, bütün kurum ve kuruluşlardan, belediyelerden, paydaşlarla beraber tekrar değerlendirilmiş ve Türkiye Afet Risk Azaltma Planı gerçekleştirilmiştir. Yine biz 2021 yılını afet eğitim yılı olarak ilan ettik ki geçen yıl burada Trabzon'dayız şu anda 500 bin kişiye, 500 bin aşkın kişiye bir vesileyle dokunulmuş bir eğitim bilgisi ortaya konulmaya çalışılmıştır. Türkiye'de bu sayı 50 milyon aşmıştır. Yani sadece gerçek afetlerle kalmıyoruz. Afet öncesi, afet anı ve afet sonrası önlem, müdahale ve iyileştirmeyi yapmak konusunda da afetin gereklerini yerine getirebilmek için Türkiye bütün kurumlarıyla beraber bir mücadeleyi de ortaya koymaktadır. Ama kurumlarımızın entegrasyonunu anlayabilmek, vatandaşlarımıza afette karşı karşıya kaldığımızda ne yapabiliriz bilgisini bir vesileyle verebilmek için de bunu sağlıyor.